Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Sıla GSM hoş geldiniz. Göründüğü üzere bir adet Xiaomi Mi Note 10 Lite modeli ekran kırık cihazımız geldi. Ekran testini yapacağız. Deneyelim, görelim bakalım. Göründüğü üzere ekranımız %100 orijinal. Tam orijinal. Ekran dokunmatik bir bütün panel halinde. Her marka model ekran değişimi yedek parçanın adresi sılagsm.com. Tabi ekranımızda desen olduğu için, şifre müşterimizin şifresi olduğu için giriş yapamıyoruz. Biz de normal moddan testini yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Orijinal ekran zaten. Her şeyi çalışıyor. Alan arkadaşımıza hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Teşekkürler, saygılar.